Yeni videodan herkese merhabalar. Ben Sevda Nigâr. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda lifestyle içerikler çekiyorum. Böyle alışveriş videoları da çekiyorum. Genelde geniş bir açıdan çekiyordum ama bugün göstereceğim ürünler çok büyük değil. Yani böyle açmak, kocaman böyle paketler falan yok. O yüzden şöyle masanın başına kuruldum. Zaten artık yere oturarak içerik çekmek de biraz beni yoruyordu bu süreçte. Böyle daha kolay, rahat olacağını düşünüyorum. Şimdi hepsi bu dev IKEA paketin içinde. Neler var? Başlığa koymuş olabilirim, bilmiyorum. Daha çok eşimin ürünleri var. Kocamın figürlerini açacağız arkadaşlar. Şimdi tamamen de yanıltma olmasın. Birkaç tane böyle bana ait bir şey de çıkabilir. Okumak için sipariş verdiğim kitaplar vardı özellikle bebekle ilgili. Artık son döneme de girdiğim için rahat rahat onları da açıp okuyabilirim. Hüseyin bunları açmamı bayağıdır bekliyor. Yani inşallah içinde iade edilecek bir şey çıkmaz. İnşallah. <laughs> İlk elime gelen ürünle başlıyorum. Oyuncak figür alışverişleri paketleri <laughs> genelde böyle ilginç çıkıyor arkadaşlar. Hüseyin'den de biliyorum. O da ürün gönderirken evde bulduğu bütün karton parçalarını, bazen bir ilaç paketi, çok küçük bir ürünse hepsini böyle değerlendiriyor. Buradan ne çıkacak? Spider-Man. Şöyle yapalım. Yarısı Spider-Man, yarısı normal bir insan. Aa, kolunu oynattığımda oha döndü. Görebiliyor musunuz? Eski Power Rangers kafaları da böyle dönüyormuş. İlk ürünümüzü açtık. Diğerine geçelim. Evet. Başardım. Yalnız bunları dikkatli kesmem gerekiyor. Baksanıza kutulu bir ürün. Funko'lara benziyor ama bakacağız. Aa, bu ressam Bob değil mi? Yo, bir dakika. Şurayı görünce aydınlandım. Vincent Van Gogh. Şurası açılıyor. Yani ben açmadım. Kocam. Çıkarsam mı acaba? Bir dakika. Allah'ım çok korkuyorum. Ha, tamam, kolay yolunu buldum. Okey. Aa, çok iyi.
Çok güzel. Bayağı iyi ya. Gerçekten beğendim. Bunu aynen geri kutulayalım. Hatta şu paketini de koyalım. O bazı ürünleri böyle paketlerde saklıyor çünkü. Van Gogh'umuzu şöyle bırakıyorum. İnce bir şey. Muhtemelen dergi. Bunu da dikkatli bir şekilde açayım. Yes. Aa, Casper. Sevimli hayalet Casper. Sevimli hayalet Casper. Bu da bir diğerinin dışı. <laughs> Bir tane de Garfield var. İçi çok güzel ya. Çizgi roman sevenler bayılır. İçinde Space Jam'e ait sayfalar var. Muhtemelen o yüzden satın aldı. Ama Casper'ı da seviyor zaten. Güneş de bir geliyor bir gidiyor. Sırada şöyle büyük bir paketimiz var. Bu biraz darbe almışa benziyor. Hah. Bunu kolay açtım ya. İçinden bunun büyük bir figür çıkıyor. Şöyle gönderen kişi köpükler falan koymuş. Poşetlemiş. Ben bu düğümle uğraşamam. Bu patpatları da Hüseyin saklıyor. Yine o da ürün gönderirken kullanıyor. Kumbara bu. Geçen biz Antika Müzesi'ne gitmiştik. Nostalji Müzesi pardon. O videoda Hüseyin bayağı böyle bir kumbara göstermişti. Sanırım bu kumbaradan onda var. Evet. Üstü böyle kumbara. Etrafında Looney Tunes figürleri var. Şöyle göstereyim. Sırada açılmış sandım bir an. Şu çöp poşetlerini şu sandalyenin üzerine yığayım. Bunu da şöyle dikkatli açalım. Daram, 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 daram. Darararam. Bunlar ne? Anahtarlıklar falan gibi. Şöyle güzelce streçlenmiş. Arada bir peçete. Tekrar şöyle figürler. Bu Waikiki'nin maymunu değil mi ya? <laughs> İlki böyle. Diğeri ahçımız. Diğeri de böyle. Bunlar bir şey değil sanırım. Normal anahtarlık ayıcık.
Muhtemelen şunlar için aldı. Bunlar da yanında lot falan olabilir. Bilmiyorum. Ya da belki bunlar için aldı. Hiçbir fikrim yok. <laughs> Paket paket içinde. Ne var bunun içinde? Devam ediyor. Dikkat edeyim de ben yine. <laughs> Tekrar bir paket içinde. Şimdi ben bunları açarken böyle gülüyorum. Sanki dalga geçiyorum falan zannetmeyin. Bunlar önemli detaylar. Figürleri böyle güzel paketlemek çok önemli. Çünkü bazen ben Hüseyin hatırlıyorum. Bir şey almış oluyor. Abi adam öyle bir sarmış ki Allah'a emanet. Halbuki atıyorum şundan örnek vereyim. Bu yine sabit ama çok ufak detayları oluyor. Ve onların kırılmaması lazım, bükülmemesi lazım. Yani herkes çok bilinçli olmuyor. Aa, maske çıktı bir tane. Bunu hatırlıyor musunuz? Çılgın maske. Uçuyor mu? Gidiyor. Bu da yine maskenin köpeği. <laughs> Bunu böyle koyalım. Ha. Aa, falçata. Dedim bir iki tane böyle farklı bir şey çıkabilir. Hatta bunu hemen kullansam mı? Şu biraz zorlanmış ya. Geçen videoda da söylemiştim. Hüseyin bunu bayağı bir sağ olsun kullanmış. Şunu açalım. Bunlar çok şeker. Baksanıza. Işığa yine bir şey oldu. Hava bugün İkizler Burcu gibi. Bir güneş açıyor, parlatıyor. Bir böyle gri. Neyse ben size bulutumu göstereyim. Şöyle minicik bir bıçağı var. Hatta bıraktığınızda içeri geliyor. Bence çok güvenli. Bunu şeyden aldık. Uzak Doğu mağazası var ya, Mr. D diye. Oradan aldık. Sıradaki paketimiz. Çok iyi kesti. Bunu da biraz dikkatli açayım. Aynen. Buna da bir figür sarılmış gibi. Mavili bir şey gördüm. Şirinler falan mı acaba? Olabilir. Tekrar şu yığını açmalıyım. Şirin Baba yok. Korsan Şirin mi bu? Tam tahmin ettiğim gibi şirinler çıktı. Burada bir adet şirinemiz var.
Bu da Şirin babamız. Ama Şirin babamız niye korsan hiçbir fikrim yok. Şirin baba burada korsan olmayı seçmiş. Korsan konsepti. Evet. Sıradaki paketimiz. Her paketi açtığımda sıradaki diyecek misin Sevda? Hı. Bakalım burada ne var? Ninja Turtles. Ninja Kaplumbağa ve önce bir adet Şirin babamız var. Arkada bu parmak kukla. Şöyle parmaklarınızı geçiriyorsunuz. Merhaba çocuklar, nasılsınız bakalım? Asla Şirin Baba'nın sesini yapamadım bu arada. Ve Ninja Turtles. Hemen şunu da göstereyim. Bunlar Troll Ninja olarak geçiyorlarmış. Devam ediyoruz. Ninja Turtles. Şarkıları kulağımda çınlamaya başladı. Bu böyle kare bir şey. Kitap kutusu olabilir mi acaba? Ama olmaz. Çünkü yayın evleri bu şekilde sarıp göndermiyor. Aynen, kitap falan değil bu. Yine içinde kırılmaması gereken önemli bir şey var belli. Açıyorum. Oo. 3 parça ürün çıktı. Şunu kaldırayım. Şuraya bırakayım çöpünü. Şimdi buradan başlayalım. Uzay temalı bir şey. Evet, Star Wars. Şöyle açayım. Bir Star Wars figürü. Bu da arkası. Kolları falan oynuyor. Yanında da bu da robot. Arkadaşlar başıma bir şey gelmeyecekse ben Star Wars'u komple izlemedim. Böyle ara ara Hüseyin'e denk geldikçe baktım. Baştan bir izlemek istiyorum ama bir türlü kısmet olmadı. Burada da yine Star Wars figürü var. Şöyle çıktı. Sanırım bu buradaydı. Buraya ekliydi. Yalnız ne kadar çok şeyler var. Şuraya baksanıza, bir sürü figür. Kim bilir hepsi Hüseyin'de vardır bu arada. Star Wars askerlerinden biri işte. Şöyle dikkat açayım. Bu da yine Star Wars. Şöyle önden görünümü. Bu da arkadan. İşte bunun biri gold'u, biri de silver yaldızlısı.
Bu bir dergi muhtemelen yine. Bugs Bunny. Şöyle Ocak sayısıymış. Arkasını da göstereyim. Sevda Nigâr. Bu bana gelmiş. Bu bebekle ilgili bir şey. Hadi yine bu da oyuncak sayılır diyelim. Şöyle bir ürün. Baby Cem'in. Dikkat! Arabada bebek var. Arkası da böyle. Şuradan yapıştırıyorsunuz arkaya. Boyutu falan da ideal bence. Şöyle yapıştırdığınızı düşününce. Şunlar reflektörlü. Gece falan da parlıyor. Yorumları çok iyiydi. Ay çok tatlı. Ben bu arada bebek alışveriş videosu da size çekeceğim. Alışverişimizi biz tamamladık sayılır. Belki orada kısaca şöyle bir tekrardan gösteririm. Bunu ayrı şuraya bırakayım. Sıradaki kutumuz. Bu ne? Telefon numarası mı? Hayır, kod. <laughs> Bunlar hep ikinci el uygulamalardan satın alınıyor bu arada. İşte kimi çocuklarının oyuncaklarını satıyor. Kimi elinde fazla var. Eski çocukluğundan kalan şeyler. Böyle kendilerine ait, çocukluklarına ait şeyleri figürcüler aralarında alışveriş ve takas yöntemiyle, bazen de takas oluyor biliyorum, birbirlerine ulaştırıyorlar. Evet, bir tane daha Turtles çıktı. Yalnız bunun tasarımı birazcık farklı. Çılgın bir ninja kaplumbağa. Şöyle arkasını da göstereyim. Tatlış. Kargolar bitmiyordu. Heh, burada. Bu da yine bir figür. Hatta var ya, şöyle ışıkta bakayım. Red Kit'e benziyor. Ay çok dikkatli açmalıyım. Şu ana kadar kırık çıkık bir şey çıkmadı. Bütün satıcıları tebrik ediyorum. Güzel paketlemişler. Elinizde böyle fazla kullanmadığınız eski dönem oyuncaklar vesaire olursa Instagram adresim Nigar Sevda. Oradan bana yazabilirsiniz. Ben de Hüseyin'e ulaştırırım. Hey, bunun materyali çok farklı. Bakar mısınız? Her detayı yapmışlar ya. Şu ayakkabısının arkasındaki çarklar var ya. Neredeyse onlar dönecek yani. Kolu şöyle oynuyor. Böyle et bebeklerimiz olurdu ya bizim Barbie. Onlar gibi silikonumsu böyle bir yapısı var.
Aha, nihayet bir tane kitap kargosu yahu. Benim değilmiş. Dr. Who. Bir adet Doktor Who'nun kitabını görüyorum. Acaba ne anlatıyor? Şöyle sizle birlikte kurcalayayım. Girişte TARDIS var. Şöyle. Oha, içi çok güzel. Baksanıza. Sanırım o film çekim süreçleri, bütün filmde kullanılan o ekipmanlar, oyuncuların kullandığı ya da TARDIS'le alakalı şeyler var. Çoğunlukla onu görüyorum. Şöyle mekanizmasını nasıl çalıştığını mı anlatmaya çalışmışlar bilmiyorum da. Tabii bu incelenir. Ben yüzeysel konuşuyorum şu an. Kitap İngilizce bu arada. Kocamın İngilizcesi çok iyi değil ama bunun için çeviriyi sonuna kadar kullanacağına hiçbir şüphem yok. Hüseyin Doktor Who koleksiyonuna yenisi daha eklenmiş oldu böylece. Şuraya bırakayım. Bu pil ya. Normal. Duracell kamera pili. D&R'dan almıştık sanırım. Şöyle bırakayım. Yine bir figür olduğunu düşündüğüm. Yani zaten hepsi figür de uzun bir insan gibi bir şeyler olduğunu düşündüğüm. Asla öyle bir şey çıkmadı bu arada. <laughs> Şöyle küçük bir paket çıktı. Gittikçe daha da küçük bir şey çıktı arkadaşlar. <laughs> Tavşan Lolistuni, yo Lola Bunny. <laughs> Lola Bunny. Şöyle göstereyim. Kız. Pek de havalı. Çok tatlı. Yep. Bakalım bu ne çıkacak. <laughs> Yine bir Red Kit. Önce şöyle bir detay göstereyim. Red Kit'in figürü de oynuyor. At da oynuyor. Şöyle bir çıngırakımsı bir şey.
Bir paket. Ha, bu kitap çıktı. Bakın işte bu benim olabilir. Evet. Bebek için aldığım kitaplardan 30 milyon kelime. Arkasında Selçuk Şirin, Doğan Cüceloğlu, Ahmet Şerif İzgören, Pedagog Adem Güneş. Onların kitapla ilgili şöyle kısa kısa notları var. Bu kitabı birçok pedagog ve çocuk gelişimci öneriyordu. Kesinlikle okunması gereken bir kitap diyerekten ben de bu süreçte okuyacağım mutlaka. Bir tane daha kitaba benzettiğim kargo. Yes. Bu kitap da çok güzel. Şimdi ben okumadığım halde çok güzel. Neden diyorum? Bunları ben çok inceledim. Yani referans aldığım, fikirlerini aldığım kişiler gerçekten iyi kişiler. Bu bir. İkincisi de kitabın içinden bazılarını şey yapmış oluyorum işte. Kitabı daha önce bir yerde incelemiş falan oluyorum ama hepsini okumamış oluyorum ya da elimde olmamış oluyor. Genel olarak kitaplarla ilgili bilgi sahibi olaraktan alıyorum. Bebeğinizle Fransız kalın. Ben yine hamilelik döneminde neler okudum, neler yaptım, neler izledim. Bunlarla ilgili bir içerik paylaşırım. O yüzden burayı çok fazla detaylandırmayacağım. Kitaplarla ilgili yorumlarımı daha sonraya saklayacağım. Kanalı takip etmeyi ve bu içeriklerimi de izlemeyi lütfen unutmayın. Kargolarda artık sona geliyoruz. Bu ne acaba? Hediye paketi gibi sarılmış. Kağıt da güzel. Baksanıza. Şöyle ebru desenli gibi sanki. Sanki Hüseyin bu kitapları almıştı. Sağlığın temeli sıvı tuz ve su. Bunu Hüseyin sipariş etmişti. Birisi de şöyle. İçtiğimiz sularla ilgili ne kadar sağlıklı, işte arıtma sular, normal sular, suyun içerisinde kaya tuzu mu Himalaya mıydı tam hatırlamıyorum. Şimdi yanlış bilgi vermeyeyim. Onları böyle aşılandırarak bir su sistemi yapılıyor. Onu içtiğiniz sulara ekliyorsunuz. Onunla ilgili bir bilgi veriyor. Kısaca bunu böyle diyebilirim yani. Yep. Bu da nadir kitaptan gelmiş. Kitap mı, dergi mi? Hiçbir fikrim yok.
Bir dergi. Şöyle bir kartpostal eklenmiş. Bir tane de şu var. Yine Space Jam. Evet. Space Jam nasıl yapıldı? Arkası da böyle. İçini şöyle size göstereyim. Çok da açmak istemiyorum. Çok da sayfalarıyla oynamak istemiyorum. Önce kendisi bir baksın. Eski kitap kokusu. Ben bir bibliosme olabilirim. Kitap kokusuna bayılan kişilere deniyor arkadaşlar. Hatta eski kitap kokusu olması lazım. Su damlattım. Çok yanlış bir anda. Ağır bir paket var. Bunun kenarını açmışız gibi. Muhtemelen Hüseyin bunu dayanamadı, açtı. Ya da içini kontrol etti. Dergiler tam mı falan diye. Mantıklı. Bunlar yine Space Jam dergilerine benziyor. Burası var ya, tam göremiyorsunuz ama öyle bir karıştı ki en sonu göstereceğim size. İlkinden başlayalım. Haydi maç başlıyor. Şöyle bir dergi. Monsterlar sahada. Canavarlar. Hepsi Space Jam'le ilgili. Lola oyunda. Baya keyifliymiş bunlar ya. Yine bir Monsterlar sahada. Bir tane daha Lola oyunda var. Şampiyonların maçı. Yine aynısından. Snakehammer'ın kabus takımı. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Aynısından bir tane daha. Bunlar çiftli sanırım. Bana bebek deme. Böyle. Bir tane daha var. Bu da 15 mini poster varmış içinde. Yine Space Jam'le alakalı. Bundan da iki tane. Yine iki tane olan üründen. Bu ne? Gizli karışım. Şöyle göstereyim. Yalnız bunları güzel saklamışlar. Böyle her birini Milliyet Yayınları. Gazete vermiş bunları. Her birini böyle paketiyle birlikte muhafaza etmişler. Güzel. Ayağım uyuştu. Sondan ikinci paketimiz. Burada da Ninja Kaplumbağalar var.
Oh, saç çıktı. Bu figürler tabii ki temizleniyor arkadaşlar. Hüseyin bunları güzelce detaylı bir şekilde temizliyor. Bir tane Ninja Turtle'ımız. Yine bir tane daha. Kızgın bakıyorum. Dırıt dırıt Ninja Turtles. Hepsinin kolları falan oynuyor bu arada. Bakayım bacakları da oynuyor mu? Aynen, bacaklar da oynuyor. Bütün ekipmanlarını da tam böyle bir şekilde koymuşlar. Son kargo. Bakalım. Yep. Bu da benim kargom çıktı. Kocaman poşetin sonuna geldik bu arada. Bu da yine bebeklerle ilgili harika haftalar. Bebeklerin gelişimiyle ilgili hafta hafta böyle bilgiler veriyor. Yani sürekli böyle ara ara bakılabilecek bir şey. Güzel kitaplarıma kavuştum. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Genel olarak böyle antika, figür, oyuncak, o tarz böyle dergi falan. Öyle bir açılım oldu. Birkaç tane de benim kitabım vardı. Bu tarz içerikleri seven arkadaşlar için daha keyifli olmuştur diye düşünüyorum. Ama merak edenler için de umarım keyifli bir içerik olmuştur. Ben ürünleri açarken keyif aldım. Çok fazla detaylı bir şey anlatamadım çünkü bilmiyorum. Hüseyin sık figür alışverişi yapıyor ama normalde böyle alışverişlerini bekletmiyor. Ben bir heveslendim, onları da açacağım dedim. O yüzden bundan sonra böyle toplu bir açılış yapar mıyım bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız sevinirim ilginizi çekiyorsa. Geldiği gibi onları açıyor normalde. Belki ben açarım. Genel alışveriş videolarının içinde de Hüseyin'e ait böyle figürler görebilirsiniz. Böyle arkadaşlar, umarım keyif alarak izlemişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Çocukça kalın. Buralar böyle çöp yığını oldu. Burada da figürler var. Şöyle.